Herkese merhaba. Ben Loran Muratoğlu. Bugün kredili işlemlerde nasıl müracaat edeceğiz? Bununla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Kredili işlemlerde biliyorsunuz ilk önce bankaya başvuru yapılıyor ve bankaya başvuru yapıldıktan sonra bir değerleme uzmanı ihtiyaç var. Bu değerleme uzmanına artık web tapudan mülk sahipleri talep edecekler. E-Devlet şifresiyle beraber web tapuya girdikten sonra sol tarafta değerleme işlemleri butoncuğu var. Bunu tıkladığınızda aşağıda değerleme talep et bölümü var. Değerleme talep et butonu tıkladığımızda sağdaki ekranda kendi taşınmazlarımız veya vekalet ise olay bize yetkilendirilmiş mülklerin listesi çıkacak. Ben burada kendi taşınmazımı ilgili örnek vereceğim. Bunu tıkladığım zaman ileri diyorum. Burada başvuru bilgileri çıkıyor. Bu başvuru bilgilerinde adresleri girmeyi unutmayalım lütfen. E, malik bilgileri de yine aynı oldu çünkü. E, ileri diyorum. Burada talep bilgisi geliyor arkadaşlar. Ne için istiyoruz? Yani kendi e, öğrenmek mi istiyoruz yoksa satış mı? Biz satış yapacağımız için satış işlemine işaretliyoruz. Burada taşınmazın niteliği var. Konut. E, taşınmazın metrekare aralığı var. bir ile iki yüz elli metrekaresi işaretliyoruz. Burada e, takriben kendi evinizin metrekaresi yazarsınız. Ben örnek vermek için yüz metrekare brüt, doksan metrekare net diyorum. Ayrıca de bununla ilgili eğer bir ilgilendirmek istiyorsanız buraya da bazı notlar alabilirsiniz. Şimdi değerlemeci seçimine geliyoruz. Burada iki yol var. Bir tanesi otomatik değerlemeci atansın. Bunu işaretlediğinizde sistem otomatik bir değerleme uzmanı atıyor. Ama yok ben kendim seçmek istiyorum dediğinizde hemen tıkladığınızda da bu sefer alt tarafta değerlemeci seçim bölümünde firmalar çıkıyor. Bu firmaları işaretleyerek devam edebiliyorsunuz. Ben şimdi mesela bir örnek yapıyorum. Bir firmayı seçtim ve onaylıyorum. Şimdi çıkan ekranımızda hangi mülkün değerlemesi yapılacaksa bu çıkıyor. Burada lütfen mahallesini, ilçesini, adı ve parsel numaranı ve bağımsız bölüm numarasını özellikle çok iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Bazen yanlış atamalar olabilir. Bunun için bu son kontrolü iyi yapalım. Buradan sonra artık ileri dediğimizde sistem size bir mesaj gönderiyor. Bu firma yetkilendirilmiştir ve bununla ilgili bir ücret çıkacak. Bu ücreti de ödemeniz kaydıyla değerleme uzmanı sizi arıyor. Mülkü gelip yerinde incelemesini gerçekleştiriyor. Ardından belediye ve tapu kontrollerini yaptıktan sonra raporu hazırlıyor. Raporu gönderiyor. Rapor nerede? Yine bakın sol tarafta değerleme işlemleri butonun altında değerleme raporları bölümü var. Bu değerleme raporları bölümünü tıkladığınız zaman şey burada çıkacak arkadaşlar. Rapor burada çıkacak. Rapor burada çıktıktan sonra da Biz artık satışla ilgili başvurularımızı gerçekleştireceğiz. Web Tapu'daki yenilikleri e, sizleri de e, bu konularla ilgili bilgilendirmeler yapacağım. Lütfen beni YouTube kanalımdan da takip etmeyi unutmayın. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.